Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle beraber yüz binlerce takipçisi olan YouTuber'lara bakacağız. Hadi başlayalım. Bunlar en ünlü YouTuber'lar arkadaşlar. Of, şuralara bak. Geçtiğimiz günlerde Ankara'da bir A V M'de izdiham yaşandı. Sebebi ise bir, bir YouTube fenomeniydi. Abi bu ne lan böyle? Bir YouTuber için bu kadar kişi mi gelmiş? Hadi Enes Batur diyelim. Burada üç milyon kişi var mıdır lan? <laughs> Bir Enes Batur. Bu eski evi. Enes Batur da en nihayetinde bir gamer. Ancak nasıl ki her futbolcu, her oyuncu bir değilse, oyuncu bir değilse Enes Batur da diğer YouTuber'lardan ayrılıyor. Oyun oynadığı kanalın dışında açtığı başka bir kanalda da takipçilerine eğlenceli videolar çekiyor. Şimdi sıkı durun. Enes Batur'un oyun kanalında iki milyon üç yüz elli bin, kendi kişisel kanalında ise dört yüz yetmiş bin takipçisi var. Bir kez daha sıkı durun. Enes Batur bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu, başarılı arkadaşlar. Hmm. Bu şimdi üç milyon oldu arkadaşlar. üç milyon. Bunlar eski bilgiler olduğu için üç milyon abonesi var. üç milyon da geçti hatta. iki. Pratik bilgiler. Hani şu Amerika'da falan gö-, görüp hayran olduğunuz neşeli deney videoları var ya, onları Türkiye'de yapan YouTube hesabı Pratik Bilgiler. Uras Benlioğlu yaklaşık üç yıldır yaptığı çılgın deneylerle en yaratıcı YouTuber'lardan birisi oldu. Zaten daha önceden spikerlik, haber muhabirliği ve seslendirme sanatçılığı yapması video konusunda gözle görülür bir farkındalık yaratıyor. Pratik Bilgiler hesabının en an itibariyle dokuz yüz bine yakın takipçisi bulunmakta. Hmm. üç. Ağır Mimar. Ağır Mimar ismiyle YouTube'da dört yüz altmış bine yakın takipçisi olan Ömer Şanlı, bin dokuz yüz doksan üç doğumlu bir mimarlık öğrencisi, enerjik, sempatik ve güzel güler yüzlü yapısıyla büyük bir hayran kitlesi oluşturan Ağır Mimar, özellikle mimarlık eğitimi almaya düşünen öğrenci adaylarına bölüm hakkında mizah soslu bilgiler veriyormuş arkadaş. Bu. Devam edelim. dört. Ekin Soyak. YouTube kariyerine Vivox nokta T V adlı kanalda video çekerek başlayan, sonrasında kendi hayran kitlesini oluşturan Ekin Soyak, yaşadığı olayları ya da tespit, tespitleri videoyu çekerek paylaşan bir vlogger. Yer yer tartışmaları konu olsa da şu an beş yüz altmış beş bin takipçisi var. Orkun Işıtmak. Türkiye'de YouTuber'lık mü-, YouTuber'lık müessesesinin ilk üyelerinden hemen her tarzda video çeken Orkun Işıtmak'ın en viral vi-, olan videoları ise yabancı şarkılar Türkçe olsaydı serisiydi. An itibariyle Orkun Işıtmak bir milyon dokuz yüz bin takipçisi bulunmakta. Bu şimdi arkadaşlar iki milyonu geçti. iki milyonu geçti. Bildiklerimi söylüyorum. Bunun kanalını falan bilmiyorum. Ama bu iki milyonu geçti biliyorum. Ruhi Çenet.
Orkun Işıtmak için sektörün eskilerinden demiştik ya. Ruhi Çenet de daha eski olan on yedi yaşından on yedi yaşında ani bir kararla Hindistan'a yerleşip beş sene eğitim gören Ruhi Çenet her haliyle çok okuduğunu, gezdiğini gösteren biri. Öğrendikleri ve deneyimlerle ilgili kendi tarzı anlatımıyla bilgi veren içerikler yapan Çenet. Yapan Çenet. bir buçuk milyon takipçi sınırını geçmiş durumda. Vallahi bunu bilmiyorum. iki milyon olmuş mudur ki? Bu arkadaş. Abi çok güzel videoları var ya. yedi. Murat abi G F. Suratı yok. Sadece sloganı var. Murat abi gönüllerin fedaisi. iki bin üçten bu yana YouTube'a video yükleyen Murat abi G F son zamanlarda kendine has üslubuyla çektiği oyun videolarıyla ünlü YouTuberlardan biri oldu. Takip sayısı ise bir milyon üç yüz otuz bine yakın. Bunu da bilmiyorum kaçtı en son. Bir buçuğu geçmiştir herhalde. Daha fazladır belki. Burak Oyunda. Ünlü uzaylı arkadaşımız. Abi ben <laughs> ben uydurmuyorum. Onu öyle diyorlar. Yorumlarda görüyorum. Hatta bunun adına videolar var. Burak Oyunda kimdir? Değişik sesler çıkaran uzaylı <laughs> çocuk diyorlar yani. Ben bir şey demiyorum. O da Türkiye'de YouTube'un en önemli gamerlarından birisi. Henüz bin dokuz yüz doksan altı doğumlu olan Burak Şahin YouTube kanalıyla Türkiye'nin ilk yüz bin, bir milyon ve iki milyon aboneye ulaşan kullanıcısı olmuştur. Şu an ise iki milyon iki yüz yirmi sekiz bin takipçiye yayın yapıyor. Bu. Meryem Can. Birçok sektörde olduğu gibi burada da erkek egemen bir durum varmış gibi görünse de aslında pek de öyle değil. Meryem Can da Türkiye'de en önemli kadın YouTuber'lardan birisi. Kendisi sekiz yüz yetmiş beş bine yakın takipçiyle ülkemizin tatlı fenomenlerinden biri. Bu arkadaşımız. on. Baturay Anar. Kötü yorumları okuyorum videosu. N D N G yani New Day New Game ak- akımının öncülerinden sıkı bir gamer Baturay Anar dokuz yüz kırk binden fazla takipçisi var. Arkadaşlar New Day New Game, N D N G Enes Batur, bir de N D N G Baturay var. Bunlar eskiden ortaklarmış, ayrılmışlar. Bu da N D N G diye bir kanal açmış. Yani öyle. Özenti demeyin. on bir. İdil Tatari. Bilmiyorum. Paris. Marifetli elleri kadar güzelliğiyle de kendini hayran bırakan YouTuber İdil Tatari, dört yüz yirmi bine yakın takipçi olan Tatari, gezerken yemek yapmayı öğrenen ve bunu mesleğe çeviren bir aşçı. Wow. Şimdi durun arkadaşlar. Yaşlıdan doğru, yaşlıdan gence doğru sıralayacağım. Bu kaç? bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu. Bunun doğumu yazıyor mu? Bunun yazmıyor.
bin dokuz yüz doksan üç doğumlu. Ha. Hmm, bu biraz yaşlı, evet. E, yaşlı derken Enes Batur'a göre yaşlı. Ekin Soyak. Bunun yazmıyor. Orkun Işıtmak yazmıyor. Altı Ruhi Çenet ee, yazmıyor. Murat abi G F yazmıyor. Burak Oyunda yazıyor. bin dokuz yüz doksan altı doğumlu. Bu da orta. Nedeni Enes Batur'a göre yaşlı. Hmm, evet doğru. Nedeni Enes Batur'a göre yaşlı. Bunun yazmıyor. Ee, bunu da yazmıyor. Bunu da yazmıyor. Ee, şu Burak Oyunda Burak Oyunda ee, neydi lan? Ağır Mimar ve Enes Batur'dan en genci bu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.